Ekrem İmamoğlu seçim hazırlıklarına başladı Cüneyd Hocam. İzmir'de ilk programı vardı. Bir taraftan da şimdi CHP içerisinde şöyle bazı iddialar çıkıyor. İki konuyu birleştirip sorayım size, siz özetleyin. Belediye bütçesinden 13 milyon 700 bin liralık çek dağıtıldığı iddiaları var.
Evet.
Bu konuyla alakalı İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer'in yaptığı bir açıklama var. Diyor ki CHP'deki para kulesi iddialarıyla adı anılan Özer yaptığı açıklamada bizzat benim şahsım tarafından bazı vekillere götürüp verilen bir şey var. Bu diyor belediye parası değil, ben dağıttım diyor. Belediye parası değildi, ben verdim diyor. Şimdi biraz geçmişe bakıyoruz. CHP'de bir para kuleleri konusu biliyorsunuz çıkmıştı ortaya. Çantaların içerisinden deste deste paralar çıkartılmıştı, konmuştu. Cüneyd Hocam bir de şaibeli kurultay konusu var. Bütün bunları ben size bir paket olarak verdim.
Şimdi hocam aşçı yamak ilişkisi siz de garson bağlamında söylediniz. Bizde küçükken şey vardı. Top kiminse kaleci oyuncu oydu. Hem kaleye girerdi hem oyuncuydu hem teknik direktördü. Şimdi CHP'nin de bence karmaşası biraz buna benziyor.
Hem menajer.
Ya hem menajer hem şey buluyor işte oyuncu buluyor, iyi oyuncu getiriyor, transfer yapıyor filan.
Hı hı.
Scout ekibi mi diyorlar ona, bir ekip var.
Evet.
Yani roller böyle bir iç içe geçmiş durumda. Bir de takımda iyi oynayan Alex durumuna düşen bir Mansur Yavaş var yani. İyi oynuyor veya takım içerisinde yer almak istiyor ama bir grup dışlıyor onu gibi böyle bir ilginç bir durum var. Şimdi birincisi bu hediye çekleri meselesi. Bu yardım, nakdi yardım, ayni yardım meselelerine bir ilkesel bakışla değerlendirmek gerekiyor mesele.
Hı hı.
Bunların hepsi kim yaparsa yapsın istisnasız biçimde bir kere suistimale açık işler.
Evet.
Suistimale açık olması şöyle, bir, bunun bir yakınlara aktarılma biçimi olabiliyor. Veya hiç aktarılmadan bunun bir şekilde bir başka tür şeyin finansmanına götürülmesi söz konusu olabiliyor. Çünkü bu konularda sadece şuna bakılıyor. İcap kabul. Yani aldım aldım şurayı bir imzalar mısın? Buluyor 20-30 tane kişiyi. Aldığına dair de imzalatıyor. İşte maddi durumlarda yerinde değilse şeklen baktığınızda almış.
Almış.
Bunu aksini ispat etmeniz de mümkün değil. Birçok konu biliyorum ben bu konuyla ilgili. Yani bu durumla ilgili suistimalle açık bir alan. Bir kere bu zaviyeden ilk düşüncem bu. İkincisi bu konuyla ilgili bu para meselesi veya siyasetin finansmanı meselesinde de Türkiye'de belediyelerin bu anlamda bir takım icraatlara giriştiği bilinen bir gerçek. Buna da ilkesel bakalım. Yani Türkiye'de böyle bir maalesef siyasetin finansmanıyla belediyeler arasındaki ilişki olabiliyor. Ama biz bu örnekte şunu gördük. Yani ilk kez bir partinin kendi içerisindeki mücadelede bu konu gündeme geldi. Yani bir parti içerisindeki bir partinin bir yere gelmesi için veya bir partinin propaganda aracı olarak belediyelerin bir takım hizmetler yapması, işte bir takım yardımlarda bulunması meselesi kabul edilebilir bir şey. Çünkü neticede bir partiden seçilmişsiniz ve bu partinin bir takım enstrümanlarını veya seçilmeniz nedeniyle bu partinin bir takım ihtiyaçlarını görebiliyorsunuz. Bunlar olabiliyor. Ama ilk kez biz Türkiye'de şunu gördük. Bir siyasi partinin kendi içerisindeki mücadeleye Türkiye'nin en büyük belediyesi müdahil oldu. Esas kriz noktası bu Türkiye'de. Olduğu veya olmadığı tartışması değil. Bu olduğu açık ve net bir şekilde ortada. Bunu da biz söylemiyoruz. Şimdi şöyle bir algı var. Biz bir şeyi söyleyince ya sözüm ona işte bir tarafın konuşması gibi oluyor. Ya Beykoz'daki belediye tartışması, Beykoz'daki ihaleye fesat karıştırma meselesi bir CHP'nin itirafı. Bir İmamoğlu'yla CHP'lilerin kendileri dile getiriyor bunları.
Kurultaydaki şaibe yine CHP'ler.
Yani bunu sanki Cumhur İttifakı oturuyor, planlıyor. Bugün İmamoğlu'nun konuşmasında o vardı. Ya <laughs> CHP içerisinden seni şikayet ediyorlar. Ya da şöyle oluyor, sen kendin konuşurken hata yapıyorsun. Hakaret etme kimseye.
Söyleme.
Söyleme. Madem böyle bir mayınlı alandasın, buna dikkat et.
Değil mi?
Yani eğer Cumhurbaşkanı olmak istiyorsanız bir takım hususlardan vazgeçmeniz lazım. Benim üzerime çok geliniyor, didik didik ediliyor. Ama sizin de talip olduğunuz şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmek.
Yani orada didik didik edilmeyecek de nerede didik didik edilecek?
Ya az bir şey değil bu. Yani ya bir milletvekilliği veya bir belediye başkanlığı istemiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tamamını yönetmek istiyorsunuz.
Hocam büfe odasını oda başkanı seçmiyoruz ki.
Onu seçerken bile inanın didik didik ediyorlar.
Yani.
Yani onu size söyleyeyim. Ben bu konuda yerel medyanın önemine de bir dikkat çekmek istiyorum. Bakın mesela bu diploma meselesi ilk yerel medyada dile getirilmiş. Çünkü yerel medyanın şöyle bir durumu var. Ana akım medyada bazı şeyler gözden kaçabiliyor. Ama yerel medya tırnak içerisinde doğru olmayan bir şeyi hemen tanıdığı için, mesela beni tanıyor ya tamam bu anlatıyor ama bundan bir şey çıkmaz diye tak diye haberim çıkabiliyor benim.
Evet.
Yerel medyada çünkü kişiler birbirini tanıyor. Ben buna da dikkat çekmek istiyorum. Yani bu konu bu kadar ana akım medyada tartışılmadan önce nerede tartışıldı diye baktım ben, Beylikdüzü'nde tartışılmış bu konu. Bu olabilir mi olmaz mı? Ben kimseyi de suçlu ilan etmiyorum burada. Ama şöyle bir bakalım mesele. Hiç suç olduğunu da düşünmeyelim. Hiçbir hukuka aykırılık olmadığını da düşünelim. Yani diyelim ki diplomada geçişte geçerli, herhangi bir sahtecilik suçu da işlenmemiş. İmamoğlu Kıbrıs'ta üniversiteyi bitirseydi o diplomayla Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olabilir miydi? Olamazdı.
Olamıyor çünkü geçerliliği yok.
Onun döneminde bu maddi duruma sahip olmayan birisi geçiş imkanıyla İstanbul Üniversitesi'nde okuyabilir miydi? Okuyamazdı.
Geçemezdi.
Üçüncüsü, herkesin sınavla yerleştiği bir yere sınav şartlarını yerine getirmeden yerleşen birisi bunu hukuki olarak savunsa dahi bunun toplum nezdinde, Alev Alatlı'ya atıfla söylüyorum, helal bir şey olduğuna ikna edebilir mi toplumu? Bence edemez.
Yani ben ikna olmam. Çünkü ben sınava girdim, kazandım. Bir başkası sınava girdi. Hocam daha fazla sınavlara girdi, bizden daha fazla önemli sınavlara girdi. Bir başarı elde etti. Bunun da nirengi noktası ne? Sayın Erdoğan bir terör örgütünden bahsetti. FETÖ terör örgütünden bahsetti. Sonra ilk ismi paralel yapıydı. Başta toplumsal bir destek görmedi bu. Ne zaman gördü biliyor musunuz? ÖSYM skandalı patlayınca toplumsal talep gördü. Sebebi şu, sizin oğlunuz iyi bir üniversite kazansın diye siz bütün varınızı, yoğunuzu ortaya koyuyorsunuz, dershaneye gönderiyorsunuz, özel ders aldırıyorsunuz. Sadece geleceği kurtulsun diye. Ama birisi paraşütle tak diye onun önüne geçebiliyor. Veya bir soru çalınması meselesiyle onun önüne geçebiliyor. Toplum bunu kabul etmedi mesela. Burada aslında en ciddi anlamda karşı koyma tabii bir sinir ucu.
O bir sinir ucu çünkü orası.
Bu da bir sinir ucu. Yani İmamoğlu konusunda en önemli tartışma alanının bu olduğunu düşünüyorum ben. Bunun hiç hukuki olup olmadığına bakmayalım. Hukuki noktasında hemen söyleyeyim. Çok basit bir mihengi var bu işin. Şimdi bir kere o gün konuşuluyordu televizyonda. İşte diploma iptal edilirse iptal edilmesini mahkemeye taşır. O sırada diplomayı kullanabilir. Hayır, öyle bir şey yok. İptal kararı, İstanbul Üniversitesi'nin olası bir iptal kararı derhal yürürlüğe girer. Ta ki idare mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı veya bir iptal kararı verinceye kadar.
Ama üniversitelerin aldığı kararlara yönelik olarak açılabiliyor mu?
Bir iptal davası açılabilir. Tabii açılabilir. İstanbul İdare Mahkemesi'nde açacaktır davayı.
Özerk yapı buna engel değil diyorsunuz yani.
Hayır. Ama iptal işlemi doğrudan yürürlüğe girer. İptalin gerekçesi de önemli. Şimdi biz burada mesela şunu tartışıyoruz. Kişi, yani geçiş yapan İmamoğlu sahte belge vermiş mi vermemiş mi? En önemli nokta budur. Vermişse kesin iptal olur bu diploma.
Evet.
Ve bu yargıdan da dönmez. Ama şu olabilir, şu ihtimali de göz önünde bulundurmak lazım. Kendisi o dönemki usul şartlarını tamamını yerine getirmiştir. Ama idare hata yapmıştır. İdare hata yapmıştır. Yani İstanbul Üniversitesi alırken bir hata yapmıştır.
Hata yapmıştır.
Hile veya bunun dışında bir şey varsa o da ayrı bir tartışma ama açık bir hata yapmıştır. O zaman idare mahkemeleri bunu tartışıyor. Bazı zaman olaya göre de tartışıyorlar bunu. Ama ben şunu biliyorum, 16 yıl önce şube müdürlüğüne atanan birisi 16 yıl sonra atamasındaki hata, açık hata farkına varılmış ve görevden alınmış. Bu kişinin görevden alınmasına ilişkin işlemi idare mahkemesi hukuka uygundur, müktesep haktır diye değerlendirmiş, Danıştay bozmuş. Hayır demiş, burada açık hata var. Açık hata hiçbir zaman idare hukukunda o işlemin sıhhatini ila nihaya sürdürmez, bir müktesep hak da sağlamaz. Müktesep hak nasıl sağlanır? Siz geçiş yapacaksınız. 5 kişilik bir kontenjan var. Siz 6. olarak başvurmuşsunuz.
Toparlayalım hocam.
Bunu da kabul etmiş İstanbul Üniversitesi. O zaman sizin herhangi bir kusurunuz olmaz. Bu bir açık hata değildir. Bunun gibi durumlarda değerlendiriyor. Konu dediğim gibi yani hukuki açıdan ne olursa olsun toplumsal vicdan açısından ciddi bir şaibe alanına dönüşmüş durumda.